Açacağımız dosyanın adı Batı Cephesi. Başrolü oynayanlar ise Başkan Bush ile Başkan Yeltsin. İlk sayfamızda da Washington'daki Doruk toplantısı var. Geçen ayın en önemli dünya olaylarından biri bu toplantı ise ayın adamı da Rus Devlet Başkanı Boris Yeltsin idi. Washington Doruk'u birçok yönden tarihin sayfalarını bir daha açılmayacak şekilde kapattı. Boris Yeltsin de kısa bir süre öncesine kadar Gorbaçov'un elinde tuttuğu prestiji devraldı. Amerikan kamuoyunu fethetti. Yeltsin bugün dünyada basının paylaşamadığı, görüşebilmek için uzun kuyruklarda beklediği bir lider. Dünya siyasetinin tepelerindeki birkaç büyük isimden biri. Yıldızı en parlak ve en gözde olanların başında geliyor. Biz de tam iki yıllık bir uğraşı sonunda Yeltsin'i size getirebildik. Onu da Ünlüler dizimize ekledik. Boris Yeltsin'in iktidara yürüyüşü oldukça uzun ve engebelerle dolu geçti. Tek rakibi devrilmez, dokunulmaz gibi görünen Gorbaçov idi. Ancak Yeltsin iktidarın peşini bırakmadı. Sert bir muhalefet yaptı. Gorbaçov'u kararsızlıkla suçladı ve sonunda seçimle başa geçmesini bildi. Yeltsin iktidara geldiği günden bu yana birbirinden zor kararlar alıyor. Bir yandan ülkenin dört bir yanında patlayan iç savaşlar. Öte yanda yenilip yutulması son derece güç reformlar. Yeltsin yetmiş beş yıllık komünist Rusya'yı serbest piyasa sistemine geçirmeye çalışıyor. Hem de her geçen gün artan eleştirilere rağmen. Geçen ayki bir gelişme ise tarihi bir sayfanın daha çevrilmesine yol açtı. Yeltsin Washington'da uzun menzilli nükleer silahlarda büyük bir indirim yapıyor. Rusya elindeki on bin başlığı üç bine indirecek. Bunun anlamı çok büyük. Zira bu şekilde Rusya Amerika karşısında bir nükleer tehdit olmaktan çıkıyor. Başka bir deyişle nükleer süper güç sıfatını resmen bırakıyor. Nedeni ise basit. Rusya'nın Amerika ve Batı yardımına ihtiyacı var. Dış borcu yaklaşık altmış beş milyar dolar. Bunun önemli bir bölümü de kısa vadeli. Eğer Washington yeşil ışık yakmazsa Uluslararası Para Fonu ve özel bankalardan beklediği yirmi dört milyar dolarlık kredi gelmeyebilir. Bu para olmazsa da reformlar uygulanamaz, kargaşa artar ve Boris'in de belki sonu gelebilir. Yeltsin nükleer üstünlüğünü bırakırken uluslararası yeni düzenin bir parçası olmayı da tercih ettiğini gösterdi. Amerikan Kongresi'ndeki konuşmasında da komünizmin öldüğünü ilan etti ve Amerikalılara size bir daha yalan söylemeyeceğiz dedi. Boris Yeltsin Washington'da imzaladığı bu anlaşmanın asıl nedenini otuz ikinci güne anlattı. Onun için önemli olan para değil, dış tehdidin azalması.
Amerika ile nükleer silah gücümüzü üç misli azaltmaya karar vermemiz, dışarıdan gelebilecek bir tehdidi de belirli ölçüde ortadan kaldırmıştır ve tarihi bir karardır. Bu şekilde bize birinin saldırması, yani askeri bir ihtilaf söz konusu olamaz.
Bugün Rusya'yı bekleyen en büyük tehlike nedir? Siz hep tehlikeden söz ediyorsunuz. Ee, Rusya'nın e, önemli tehlikelerle karşı karşıya kaldığını söylüyorsunuz. Nedir bunlar?
Tehlike içeridedir. Reform programları uygulanıyor ancak zor yürüyor. Halk için çok ağır geliyor. Ve kolay değil, tam yetmiş beş yıldır özel mülkiyetin ne demek olduğu unutulmuş. Üç kuşak insanın kafasında özel mülkiyet veya girişimcilik gibi kavramlar tamamen silinmiş. Şimdi hiç bilmedikleri bir dünyaya alışmaya çalışıyorlar. yüz elli milyonluk bir toplum için bu son derece güç. Psikolojik yönü çok ağır basıyor. Kendine özgü bir durumla karşı karşıyayız. Tabii halk zorlanıyor. Buna dayanabilirlerse ileride her şey çok rahatlayacak.
Siz öylesine önlemler alıyorsunuz ki, öylesine e, sert ekonomik önlemler alıyorsunuz ki hiç korkmuyor musunuz? Sokaklara insanların dökülmesini ve birdenbire e, büyük olayların e, başlaması, bu sizi korkutmuyor mu?
Tabii en önemli konu işte budur. Önemli olan insanların yaklaşımı ve moralidir. Biz reformlarda ödün veremeyiz. Bunu yaparsak o zaman rubleyi serbest bırakamayız. Paramızı güçlendiremeyiz. Mali sistemi kuramayız. İşte bundan dolayı katı bir ekonomi politikası yürütmek zorundayız. Bugün fiyatlar onlarca defa arttı. Hiper enflasyon içinde yaşıyoruz. Bundan kurtulabilmenin tek yolu hiç ödün vermeden acı hapları yutabilmektir. Şimdi patlamaları önleyebilmek için dengeyi korumaya çalışıyoruz. Yani esnek bir yaklaşımla bir yandan sıkı mali politikalar, öte yandan az da olsa bir sosyal güvenlik politikasıyla patlamaları önleme çabasındayız. Bugün için halk hem bana hem de reformlara inanıyor. Eğer bu şekilde giderse sosyal çalkantılara sebebiyet vermeden geçişi sağlayabiliriz sanıyorum.
Bir yerde siz kendinizi e, feda eden bir lider olarak mı görüyorsunuz? Yani çünkü en antipatik reformları siz yapıyorsunuz. Dolayısıyla sizin siyasi hayatınızda çok fazla e, uzun olmaz.
Doğrudur. Siyasi itibarım önemli ölçüde erozyona uğruyor. Bundan dolayı bin dokuz yüz doksan altı yılında yapılacak başkanlık seçimlerine ikinci dönem için aday olmayacağım. Halk benim koltuk meraklısı olmadığımı, koltuk için kavga etmediğimi anlamalıdır. Benim için tek önemli şey bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar bu reformların artık geriye dönülmez bir aşamaya getirilmesidir. Hiçbir şekilde geriye dönüş olamayacak noktaya varmalıyız.
Boris Yeltsin Rusya'da ve dünyada demokrasi kahramanı olarak anılıyor. Geçen Ağustos ayındaki askeri darbeye karşı çıkışı ona bir anda liderliğe kadar giden yolun kapılarını da açtı. Ancak bugün reformlara karşı çıkanların sayısı ve sesleri de her geçen gün artıyor. Şimdi Rusya'yı izleyenlerin büyük bölümü hep aynı soruyu soruyorlar. Acaba bu halk beklediği rahatı kısa sürede bulamazsa ileride tekrar eskiye dönme yollarını aramaz mı? Yeltsin ise bu konuda son derece net konuşuyor.
Geriye, yani komünist sisteme dönüş yolu artık kapanmıştır. Bu kesindir. Halk bunu anlamıştır ve artık bir daha bunu denemeye kalkmayacaktır. Tabii ki halkın şikayetlerine karşı ben sorumluyum. Reformların gidişi konusunda da hesabı verecek olan benim. Ancak her gün acaba ne kadar oy kaybettim diye dönüp geriye bakmıyorum. Tam aksine hükümetimle birlikte cesaretle ve kararlılıkla reformları yürüteceğiz.
Вот Борис Николаевич мне сейчас, когда уже мы встретились, он дал краткое изложение заседания Кабинета министров, но я его еще не читал.
Siyaset dünyasında her ülkenin bir iç kavgası vardır. Rusya'daki en önemli iç kavga ise Gorbaçov ile Yeltsin arasında yaşandı. Gorbaçov Rusya'daki reformları başlatan lider. Ancak Yeltsin bugünkü kargaşanın ve karşılaşılan güçlüklerin sorumlusu olarak hala Gorbaçov'u görüyor. Belki bugün roller değişti. Dün Gorbi'yi eleştiren Yeltsin bugün Gorbi tarafından eleştiriliyor. Ancak işin temelinde reformların geç kalışı yatıyor.
Ne yazıktır ki bu reformlar altı yıldan beri bekletiliyor. bin dokuz yüz seksen beş seksen altıda Gorbaçov ilk adımlarını atmış ve başlamış olsaydı, bugün karşı karşıya kaldığımız sorunların hiçbiriyle uğraşmazdık. Aslında üzücü bir durumdayız. Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından sonra Rusya, sosyal ve ekonomik açıdan çok ağır bir döneme girdi. Bir yandan ekonomik, mali ve siyasi reformları yürütmek zorundayız. Öte yandan da hiçbir şekilde hata yapmamamız gerekiyor. Başarısızlığı kaldıracak durumda değiliz. Emin olun, böylesine sert ve antipatik önlemlere karar vermek bir bakıma kişisel cesaret gerektiriyor. En zor olanı da fiyatların serbest bırakılması. Yani fiyat artışları. Ancak serbest piyasa ekonomisine geçmek için herkes bunu yapmak zorunda. Kaçışı olmayan bir nokta. Geç kalındıkça da fiyatlar daha çok artıyor ve gerginlik de aynı oranda yaygınlaşıyor.
Bu arada Gorbaçov e, sizi e, zaman zaman çok eleştiriyor. Siz de onu zamanında çok eleştirmiştiniz. Peki kızıyor musunuz Gorbaçov'un bu e, eleştirilerine?
Gorbaçov'un yaptıkları siyasi bir sorun değildir. Tamamen siyasal ahlakı ilgilendiren bir yaklaşımdır. Şu açıktır ki Gorbaçov bir siyaset adamı olarak rolünü artık tamamlamıştır. Ona daha fazla ümit bağlanamaz. Her şeyden önce halkın desteğine sahip değil. Halktan kopmuş durumda. Oysa halkın desteği son derece önemli. Aslında ben şahsen Gorbaçov'un eleştirilerinden kaynaklanacak bir tehlike görmüyorum. Söyledikleri Rusya'nın çıkarını zedeliyorsa bu da onun bileceği bir iş. Kendi vicdan muhasebesini kendisi yapmalıdır.
E, en son Türkiye ile ilişkiler. Türkiye ile ilişkiler iki ülke arasında e, bir eskisi gibi tarihi bir rekabet mi olacak yoksa işbirliği mi olacak? İşbirliği sahası mı olacak?
İlişkilerimizde işbirliği esas alınacak. Doğrusu bunlar çok iyi bir yönde ilerliyor. Demirel'in Moskova gezisi sırasında kendisini en üst düzeyde karşıladık. Aramızda gayet iyi bir kişisel ilişki kuruldu. Önemli anlaşmalar imzaladık. Daha önce Özal'ın gelişinde de kendisiyle görüşmüştük. İki ülke ve iki halk arasında giderek artan geniş bir işbirliği alanı imkanları bulunmaktadır.
Союза.